Anket yapılsın bugün Türkiye'nin birçok bölgesinde. Denilsin ki vatandaşa ana dilde eğitim ya da Öcalan'ın e, affedilmesi veya şartlarının düzeltilmesi veyahut demokratik özerklik karşılığında sürdürülmek istenen çözüm sürecini destekliyor musunuz? Bu soru sorulsun. Ben ben bunun e, toplumun geniş kesimleri tarafından kabul görmeyeceğini düşünüyorum.
Siz sorun bana. Siz sorun işte. Tamam, kabul görmeyecek. Ama soru, izin ver Kürşat Bey.
Ama bakın istenen şey bu hocam.
Soru böyle sorulduğunda izin vermeyecek. Ama e, Türkiye toplumuna çıkıp ey benim hani başbak Cumhurbaşkanı söylüyor. Ey benim Çorumlu bacım. Ey benim ondan sonra Manisalı kardeşim. Bundan sonra senin on sekiz yaşında bıyığı terlememiş evladın ölmeyecek. Ey benim Hakkari'li kardeşim. Senin çocuğun dağda hayatını kaybetmeyecek. Biz görüşeceğiz. Bu sorunu çözeceğiz. Hangi adım atılacaksa atacağız. Ama bu sorun bundan sonra tek bir silah patlamayacak dendiğinde ben toplumun buna hayır diyeceğini sanmıyorum. Yani bu eğer kalıcı bir barış olacaksa Öcalan'ın dışarı çıkması da dahil olmak üzere toplum buna hazır. Ben e, bu konuda şeyim.
Hocam demokratik özerklik diye bir olgu var. Ee, bunun gerçekleşmesi halinde Türkiye'nin nereye evrilebileceği konusundaki bir tartışma.
Peki. O başka bir tartışma. Peki.
Ama ama burası çok önemli yani.
Yalnız.